Evrende, gördüğünüzde hayran kalacağınız muazzam manzaralar vardır. Bunlardan sadece birisi olan kutup ışıklarını, gelin birlikte inceleyelim. Güneşte sürekli patlamalar meydana gelir ve bu patlamalar sonucunda, güneşten uzaya parçacıklar savrulur. Güneş patlaması olarak adlandırılan bu patlamalar, güneş rüzgarlarının oluşmasıyla birlikte, yüksek hızlarda, uzayda yolculuk edebilen taneciklerin oluşmasını sağlar. Bu tanecikler, güneşin dönmesiyle birlikte, güneş rüzgarlarıyla, dünyaya doğru savrulur. Yüklü parçacıklar, dünyanın manyetik alanı tarafından büyük ölçüde saptırılsalar da, bazı parçacıklar, dünyanın atmosferine girer ve bu parçacıklar, atmosferdeki gaz molekülleriyle çarpışır. Tüm bu olaylar sonucunda, büyüleyici görüntüsüyle, kutup ışıkları oluşur. Bir diğer adıyla, kutup aurorası denilen bu muhteşem manzaralar, kuzey ve güney kutuplarında görülür. Kuzey enlemlerdeki ışımalar, Aurora borealis, güney enlemlerdeki ışımalar, Aurora australis olarak adlandırılır. Kuzey ışıklarının daha çok bilinmesinin nedeni, kuzey yarımküreden, ışıkların seyrine dalabilecek pek çok yer varken, güney yarımküredeki fırsatların çok az olmasıdır. Kutup ışıkları, yılın belirli aylarında ve belirli ülkelerde meydana gelir. Genellikle geceleri gözlemlenen ışımaların, net bir şekilde görünmesi için, açık ve bulutsuz bir hava olması gerekir. Kutup ışıklarını izleyebileceğiniz yerler. Kanada'nın Yellowknife şehrinden, Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletinden, Grönland'ın başkenti Nuuk'tan, İzlanda'nın başkenti Reykjavik'ten, Norveç'in Svalbard adasından, İsveç'in Kiruna kentinden, Finlandiya'daki Kakslauttane'den, Rusya'nın Sibirya bölgesinden, Avustralya'nın Tazmanya adasından, keyifli görüntüler yakalayabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.